Alımcı Oto'dan merhaba arkadaşlar. Evet. BMW E36 kafa ayarında bam bama devam diyoruz. Evet. Buyurun arkadaşlar. Malzemelerimiz yan sanayi ya da dediğiniz gibi eşdeğer parçalarla yapılan kafa ayarları. Kordona bak, Alımcı Oto'yu görürsünüz arkadaşlar. Emek teşekkürle ödenmez. Emekçinin hakkını verirseniz emekçi de sizin hakkınızı böyle verir. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buradaki açıklık buradan devam ediyor. Evet, yan sanayi. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? 0'a 0. Evet, kafa ayarı. Bak, orijinal malzeme kullanıyoruz. Depo malı. Bunlar hep orijinal. Bak görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Evet. Malzemeyi görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar bura kapanmaz. Bura orijinali açıktır. Bazen arkadaşlar diyor ki abi bura niye açık? Buradaki kanalı takip ederek bu buradan çıkar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Sinyalimiz. Tabi. Gördünüz. Görüyorsunuz. Ufak tefek kusurlar var ama bunlar da malzemenin yan sanayi olduğundan kaynaklanır. Birebir orijinal malzeme olsa bunlar orijinal olsa, bıyık sadece orijinal olsa, çamurluk orijinal olsa çok güzel fark olur. Çamurluğun orijinalde kavis'i biraz daha farklıdır. Bu biraz düz geliyor. İsterseniz burada açıklık var ama ben buraya çamurlu alçı çıkartacağım biraz sonra. Evet. Buradaki açıklık sıfır olmaz arkadaşlar. Bu şekilde bir açıklık olur. Birebir olmaz. Birebir olması istiyorsak çamurluğun alttaki sacını ezmemiz lazım. Ama fabrika buraya bir get koymuş, bir parça koymuş, bir L gibi. O yüzden burada böyle bir açıklık devam eder. Buradan açıklık böyle devam eder gider. Evet. Alımcı Oto ile kafa ayarına devam diyoruz arkadaşlar. Elimizden gelen budur. Emekçinin hakkını verirsen emekçi de senin hakkını verir. Varsa bir kusurumuz hepinizden özür dilerim. Elimizden geldiği kadara ince bir video çekip sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet. Bizim patron Ares de burada yatıyor. Daşşaklara bak, daşşaklara. Erkek adamın malı meydana derler ya, işte böyle. Daşşaklar nasıl yatıyor bak daşşaklar. Bakın arkadaşlar. Daşşağa bak daşşağa. Bu da benim Ares'im.
Benim kankim o. Evet arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Yorumlar size ait arkadaşlar. Hatamız varsa hatamızı söyleyebilirsin. Ben bu videoyu paylaşacağım. YouTube'dan, Google'dan beni her yerden görebilirsiniz. Evet. Biz bu arabayı komple kaporta boya yapmadık arkadaşlar. Sadece ön üç parçaya kafa ayarı ve boya yaptık. Evet. <clears throat> Görüyorsunuz. Bu da bizim Ceylan hayvanoğlu hayvan 530 dizel hatasız. Burada yatıyor 2005 model. Yatsın o. Yatsın abi. Allah herkese nasip etsin. Evet görüyorsunuz değil mi? Ya. Arkadaşlar bu kadar olmaz diye bir şey yok. Lafla değil, icraatla yapacaksınız. Anlatabildim mi? Yeter ki iyi ustalarla ve iyi müşterilerle Allah bizleri karşılaştırsın. Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu araç bize yurt dışından geldi arkadaşlar. Kıbrıs'tan geldi. İlk aşamamız bu. Ve buradan Kıbrıs'a selamlar olsun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne selamlar olsun. Bizim namımızı orada yürütecekler. Sağ olsun arkadaşlar. Bizi övmüşler. Bu araç buraya geldi. Sevdiğimiz bir insanda motor yapılıyor. Bu arabaya. Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir şey anlatayım size ve göstereyim. Baba akü yoktu ya baba, motor yok baba. Evet arkadaşlar. Çamurluğumuz orijinal değil, yan sanayi ama orijinal gibi yapmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Kuleleri boyadık. Arkadaşlar buralarda hep işlem vardı. Turbo için buraları kesmişlerdi arkadaşlar. Buradaki ayaklarını falan. Biz bu ayakları kestik. Burada L sac var. Radyatör yedek su bidonunun. Onu biz tamamen kopartmadık ki ilerleyen zaman arkadaşlar orayı tekrar kazıyıp o L sacı çıkartabilirler. Biz bu arabaya yine turbo takacağız. Büyük bir kafa. Supra motoru var. Bura böyle inceden bir ayar yaptık. Kuleleri boyadık. Daha önceden burada yanmaz jelatinler vardı. Hep perçinlenmişlermiş. Adamlar kuleye böyle perçin atmışlar. Bura komple yanmazdı. Yanmaz bantlarla perçinlemişlerdi. Evet görüyorsunuz. Aracımızın orijinal kafa kağıdı arkadaşlar. Neymiş? 325 iyiydi. 325 iyiydi. Evet.
Arkadaşlar kılıç sacını dikkat edin, bak kılıç sacı düz olacak, düz düz. Kılıç sacı böyle olmayacak. Dümdüz olacak, aşağı inecek. Hata olup olmadığını buradan anlarsınız arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Kılıç sacı böyle olacak. Burası podya arkadaşlar, podya. Farın götünü görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak farın götü podyaya yakın. Bu araba ufacık bir kaza esnasında hemen buraya ezer. Burada boya olur. Ufacık bir kazada boya olur. Buraya kafayı takmayın. Önemli olan şu podyaya takın ve şaseye bakın. Çoğu BMW'lerde bura boyalıdır. Niye boyalıdır? Burası yakın olduğundan dolayı arkadaşlar. Bakın size şöyle bir flaşı açtım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bura nereden baksan 2 milim ya da 3 milim var. 3 milim. Bura podyaya yakın olduğundan dolayı kaza yaptığında farın götü, farın arkası, tası buraya değiyor. Buraya, buraya. Buraya değdiğinden dolayı bura boya oluyor. Alım satım yapan arkadaşlar buraya önem vermeyin. Ben alımcı oto olarak sizlere bunu uyarıyorum arkadaşlar. Evet, panelimiz burada. Görüyorsunuz. Evet, şaseyi görüyorsunuz. Evet, telefonlarını gördünüz. Podya sacı dediğimiz yerler burası arkadaşlar. Çamurluğun bağlandığı yer podyadır. Buraya dikkat edin. Pardon, kılıç sacına. Burası önemli değil arkadaşlar. Bura boş. Far buraya yakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak hemen hemen değmiş. Yani bazı farların götü çok dışarıda oluyor. Bazıları düz oluyor. Bu farklı. Yan sanayi olduğundan dolayı ister istemez buraya değiyor. Araç önden bir kaza yaptığında buradan hemen bu far kırılıp hemen buradaki podyayı eziyor. Podyayı ezince ne oluyor? Usta burayı çekiştiriyor, düzeltiyor ve boya oluyor. Vay şasede kaza var. Yok kardeş, şasede kaza yok. Buraya bakacaksınız. Şaseye. Şasede kaza var mı? Ha, bu arabada şurada var. Kaza bir şey demiyorum ama diğer arabalarda buraya bakın. Alttan bakın. Yandan bakın. Üstten bakın. Kazalı olup olmadığına dikkat edin. Eğer burada bir işlem varsa boya ya da macun, o zaman şasede işlem vardır. Ama şurası önemli değil. İki podya, farın arka yuva sacların dediğimiz yer. Bunların ikisi önemli değil arkadaşlar. Önemli olan kule, kılıç sacı ve BMW E36'larda buraya bakın arkadaşlar. Buralara dikkat edin. Eğer buralarda bir kırık, katlanma, sıkıntı, telesonlarında bir şey varsa sıkıntı oradadır. Bunların telesonları orijinaldir arkadaşlar. Bak aynı şekilde burada da var. Bunlar orijinali. Anlatabildim mi arkadaşlar? Burada bir katlama varsa oradadır. Genellikle çoğu E36'larda burada etiket vardır. Bak bunun etiketini sökmüşler. Burada bir işlem var. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Yani bir kafanıza takılan bir sorular varsa Alımcı Oto olarak telefon numaramız, her şeyimiz var. Yine de buradan söylüyorum. 0535 767 0691 Alımcı Oto. YouTube'dan, TikTok'tan, Facebook'tan, Instagram'dan bizi her yerden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bize her yerden ulaşabilirsiniz. İş yerimiz Ankara Şaşmaz'da. Eski 12 sokak, yeni 2575 sokak, No 39. Dostumuz, düşmanımız bizim mekanımızı bilir. Bilmeyen de öğrenir. Çok şükür dostumuz da var, düşmanımız da var. Bizi çeken de var, çekemeyen de var. Bizi seven de var, sayamayan da var arkadaşlar. Biz gerekeni söylüyoruz. Rabbim çorbamızı kaynatsın. Bizim fazla yüksekte gözümüz yok. Yeter ki çorbamız kaynasın. Evimize helal ekmek götürelim. Müşterilerimizi memnun edelim. Müşterimiz de bizi memnun etsin. Hakkımızı alırız, hakkımızı veririz arkadaşlar. Yaptığımız işin arkasındayız arkadaşlar. Sağda solda dedikodu çıkabilir hakkımda. Bunlar gevşek insanlardır ya da dostlarım değildir, düşmanlarımdır. Eğer yaptığımız işte bir hata varsa o hatayı getirip bize yaptırmayıp da sağda solda laf ediyorsa onun gevşekliğidir. Esnaf dediğin, usta dediğin yaptığı işin arkasında duran esnaf adamdır. Arkasında dedikodu yapan adam adam değildir. Eğer bir kusurumuz, bir hatamız mutlaka olur. Olduğu zaman da bu bu kadar dersek bize yakışmaz. Biz ne diyoruz? Yaptığımız işin arkasındayız arkadaşlar. Yeter ki helallaşalım. Hakkımızı aldıktan sonra pazarlık usulü biz de hakkımızı veririz. Yok kardeş ben bu arabadan 300 lira aldım. Yok 1000 lira aldım. Bu bu kadar değil hemşerim. Olduğu kadar değil. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İster yan sanayi, ister orijinal parça, ister çıkma parçalarla hiç fark etmez. Aracımız bizim BMW olur, Mercedes olur, Opel olur, Golf olur, Polo olur. Anlatabildim abi, ne olursa olsun. Esnaf dediğin adam elinden gelen her şeyi iyisini yapması lazım ki bize bu müşteri değil, bize bu müşterinin arkadaşları, çevresi de önemli arkadaşlar. Esnaflık budur. Rabbimize şükürler olsun. Olduğu kadara bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve biz de bu sporu seviyoruz. Benim yaşım 44 arkadaşlar. Benim sağda solda işim olmaz. Benim tek sevdiğim spor dalı böyle arabalarla oynamak, arabalarla zaman geçirmek. Bizim işte hayvan burada yatıyor. Bir hayvanımız da burada var. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz burada yatıyor.
Rabbimize şükürler olsun arkadaşlar. Allah olmayan da versin. Bu camiada iyi kötü bir ismimiz var. İsmimize leke getirmek istemiyoruz. Bizi seven, sayan tüm BMW camiasında ya da tüm modifiye camiasında, araba camiasında hangi marka olursa olsun herkese selam söylüyorum. Buradan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bambamcı dayınızı unutmayın. Ara sıra yoklayın. Yakın olan dostlarımız gelsin, çayımızı çorbamızı içsin. Muhabbet ederiz. İşimiz olmadığı zaman. Biz öyle tok bir insan değiliz arkadaşlar. Sonuçta bizim geldiğimiz yer belli, gideceğimiz yer belli arkadaşlar. Biz daha düne kadar Tofaş'a biniyoruz, Şahin'e biniyoruz. Bugün BMW'ye bindik diye götümüz kalkmıyor. Çok şükür. Şahinci dostlarımız da var, Hondacı da var, Opelci de var, Fordçu da var. Akla gelen her yerde dostlarımız var. Önemli olan kişilik ve insanlıktır arkadaşlar. Bu mal, mülk gelip geçicidir. Mevki gelip geçicidir. Ama insanlık, adamlık ömür boyudur. Ha, bazen içimizde insanların gevşekleri çıkıyor, çıkmıyor değil ama ne yapalım? Hayat bu işte arkadaşlar. Birbirimizi böyle idare ediyoruz. Yaptığımız işin sonuna kadar arkasındayız. Elimizden geldiği kadar yaptığımız işin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ha, bunu niye sorarsanız, niye koydum diye arkadaşlar, daha kilidi takmadım. Panel bozulmasın diye kabudun ayarını böyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle ayar yapıyorum. Bu şekilde ayar kalacak. Bu şekilde. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Boyayı da kendi boyacım var arkadaşlar. Ben boyamıyorum. Ben sadece kaportaya bakıyorum. Kaportayı yapıyorum. Boyayı arkadaşlarıma yaptırıyorum. Sonuçta o boyanın da alımcı olarak geldiğini biliyor arkadaşlar. Benim garanti altımda her şey. Eğer boyada bir sıkıntı varsa elimizden geldiği kadar boyatmaya çalışıyoruz tekrar yeniden. O arkadaşlarımız da boyuyor. Allah razı olsun. Onlar da hakkını alıyor, hakkını veriyor. Dediğimiz bu arkadaşlar. Yavaş yavaş bittikten sonra sizlere son bir video daha çeker ya da fotoğraf, beni yine buradan YouTube'dan takip edebilirsiniz. Bu videomu sonuna kadar izleyip de yorum yaparsanız sevinirim. İyi ya da kötü mutlaka hatalarımız vardır. Hatasız tek bir Allah'tır. Bizim de ufak tefek hatalarımız, kusurlarımız vardır. Hepinizden özür diliyorum. Arkadaşlar, gözünüze çarpılan bir hata varsa söyleyin. O hatayı kabul edelim. Kendinize iyi bakın. Bam bama devam diyoruz. Alımcı otofarkıyla 15 dakikayı doldurduk. Saygılar.